Bir defa birincisi en önemli konulardan biri bireyin kendisi anlaşılması lazım. Yapılan en büyük yanlışlardan biri bu. Aa, bu bölüm çok popüler diye gidilmez. Yani sana hangisi uygunsa onun bulunuyor olması lazım. O yüzden öncelikli olarak bireyin anlaşılması lazım, araştırılması, belli bir empatinin kurulması ve aynı zamanda da belli bir şekilde tarif ediliyor olması lazım. Nedir, kimdir, nasıldır? O yüzden sen kimsin, neler yapabilirsin gibi iki tane çok önemli konunun cevaplandırılması lazım. Arkasından buna göre bunu dünyanın ihtiyaçlarına göre belli bir şekilde test edilecek konumda dünyayı görüp değerlendirmek lazım. Dünyanın ihtiyaçlarına göre bir şekillendirme yapıyor olmak lazım ve sonrasında da bunu aksiyon planı alıyor olmamız lazım. Biz buna stratejik yetenek yönetimi ve kariyer testi diye tanımladığımız bir alanda kullanıyoruz. İnsanların, bireylerin becerilerine, ihtisas alanı, ilgi alanlarına bakıyoruz, ihtiyaçları belirliyoruz, finansal yeterliliğe bakıyoruz. Bakın bunu çok söylüyorum. Robert College, arkasından Boğaziçi Üniversitesi, Boğaziçi Üniversitesi Master sonrasında, öğrenci mühendislik sonrasında bugün 10'la 8.000 TL, maksimum 12.000 TL brüt alıyor. Halbuki bunun sınıf arkadaşı lisedeki Amerika'ya gittiğinde 350-400 bin dolar gibi bir rakam oluyor ve bugün artık yurt dışında var olmanın en önemli noktalarından bir tanesi kazanılacak olan paranın Türkiye'de bakıldığında çok fazla açılıyor olması. Artık şirketler böyle bir para veremiyorlar. Startup dünyaları çok daralmış durumda. Buna göre bakıp değerlendiriyor olmamız gerekiyor. O yüzden öğrencilere tavsiyelerimden biri ya lisans ya da yüksek lisans, master seviyesinde bunlara gidebilmek. O yüzden de daha bunları iyi planlarken stratejik olarak bakıldığında öğrencinin durumuna göre değerlendirdiğimizde biz çok yüksek oranda LGS öğrencisine test yapıyoruz. Hemen öncesi ve hemen sonrası ki böylece de doğru lisenin seçilmesini sağlayıp ona göre değerlendirmiş oluyoruz. O yüzden bu anlamda önemli. Finansal yeterlilik bizim için 3 anlamda demiştim. Ne kadar okulun kapısına kadar, üniversitenin kapısına kadar ne kadar para verilecek? Üniversitede ne kadar ödenecek? Bakın bugün birçok iyi okuldan UCLA, Johns Hopkins, North Eastern, Santa Clara, Imperial, UCL. Sadece bu 3 gün içinde Columbia'dan gelen kabullerde birçok burs imkanı yakaladı öğrenciler ve bu anlamda bu okulların da finansal anlamda karşılanıyor olması çok önemli. Ama tabii ki çok önemli olan mezuniyet sonrası hayat boyu etkileyen konumun bakılması. Bazı üniversiteler var ki onun için arabayı sat, onun için evi sat. Çünkü o öğrenci bir yıl içinde bütün masrafını ta yuvadan itibaren karşılayabiliyor çalıştığı imkanlar açısından. Stratejik hedeflere bakmak ve bunları belli bir plana oturtmak gerekiyor. Öğrencinin mutlaka fiziksel, duygusal, zihinsel inanç bedenine bakmak, ailenin üzerine düşen görevleri, okul seçimlerini değerlendirmek lazım. Lise ise lise, üniversite ise üniversite, master doktora ise ona göre seçiyor olmak lazım. Ve tabii ki sonrasında da iş hayatına geçişi değerlendirmek lazım. Bana soruyorlar hoca en doğru zaman ne zaman? Bence 6 yaş. Çünkü tam okula başlamadan önceki seçim gerçekten öğrencinin büyük bir olayını etkileyebiliyor. Ait olduğu gruplar ve arkadaşlar üzerinden de böyle bir değerlendirme var. O yüzden öğrencilerin gerçekten iyi anlaşıldıktan sonra bölümlerini bulmak lazım. Hangi bölümlere gidecek değerlendirmek lazım. Aristo'dan, Platon'dan itibaren bu dört yön, yani tıp, sanat, mühendislik ve sosyal bilim var ama ara yönler psikoloji, biyoteknoloji, mimarlık ve görsel sanatlar da yer alırken içerikler ve dünyanın merkezinde etkileyen konularda büyük değişim var. Bu nedenden dolayı bazı ekonomi bölümü bazı üniversitelerde artık yok, sıfırladı. Ekonomi bölümü diye bir bölüm yok. Artık o bölümler kapanıyor. Tıp fakültelerinin reçete yazan tıp doktorları tamamen o konuda silinecek ve aynen sağlık çalışanı gibi çalışıyor olacak. O yüzden bugün bir takım sağlık alanındaki tartışmalardan da yola çıkarak aslında onun arkasındaki olayın ne olduğunu anlıyor olmanızı tavsiye ediyorum bu anlamda bakıldığında. Tıp alanıyla beraber biyoteknoloji ve bugün tıp alanıyla beraber teknolojiyi kullanmadığınız zaman hiçbir şekilde ilerleyemeyeceksiniz. Çünkü kanseri bulacak olanlar kesinlikle data scientistler olacak. O yüzden yaşam bilimleri alanı çok büyüyecek ama mutlaka nasıl yaşam bilimleri alanı? Startupların da içinde bulunduğu yapay zeka gibi alanların kullanıldığı alanda gerçekten robotik cerrahiden aklınıza gelmeyecek kadar ilaç sektörüne, medical devices'lara birçok alanda büyük bir değişim olacak. Bakın burada şunu göstermek istiyorum. Psikoloji de artık bunun içinde eczacılık var, biyomedikal var, biyoteknoloji var, işte nanoteknoloji var. Bunlar çok genetik var. Bunlar gerçekten önemli. Eğer sadece sıradan genetik okursanız 60 bin dolar kazanırsınız yılda. Ama eğer bunu data science'la birleştirirseniz 300-400 bin dolar kazanabilirsiniz. Bunu iyi bilmek lazım.